Evet, merhaba yemekseverler. Bugün sizlerle birlikte çok güzel kıymalı bir dolma tarifi yapacağız. Biber dolması. Bunun için biberlerimizi hazırladık. 1,5 bardak kadar pirincimiz, domatesimizi 3 tane kadar domatesi ben çektim. Blender'dan geçirdim, rondodan geçirdim. Soğanlarımız, 2 tane orta boy soğanımızı doğradım. Sarımsağımız, 1 yemek kaşığı kadar salça karışımımız, tereyağımız 1 yemek kaşığı kadar, 200 gram kadar, 150-200 gram kadar kıymamız. Bunlarla yemeğimize başlayalım. Öncelikle biberlerimizi ayıkladık, hazırladık. Ben bunların şöyle alt tarafına bıçakla birer şöyle geçmek istiyorum ki tencereye koyduğumuzda içine de suyunu alsın, pirinçlerimiz güzelce pişsin. Lezzetimiz hissedilsin. Evet. Şimdi başlayalım dilerseniz. Bunun için öncelikle yıkayıp temizlediğimiz pirinçlerimizi koyalım. 1,5 bardak kadar. Soğanımız, 2 orta boy soğanımız, kıymamızı koyalım. 1 yemek kaşığı kadar tereyağımız, şöyle alalım. 1 yemek kaşığı kadar salça karışımımız ve sarımsağımız, 2 diş sarımsağımız rendelenmiş. Domatesimiz rendeleyebilirsiniz. Blender'dan, rondodan da geçirebilirsiniz. Baharat karışımımızı ekleyelim. İçerisinde kırmızı toz biber, nane, karabiber, çok az da kimyon var. Yeterli miktarda tuzumuzu atalım. Bunların hepsini güzelce karıştıralım. Karıştıralım. Karıştırdık, iyice karıştırdık. Şimdi maydanoz ve nane eklemek istiyorum. Yarım çay bardağı kadar da sıvı yağımızı ekleyelim. Tekrar güzelce karıştıralım. Yağımız az gelirse biraz daha ekleyebiliriz. Çünkü dolmamıza lezzet katar yağ. Biberlerimizi doldurmaya başlayalım. Bismillah.
Üzerine biraz şöyle yağ gezdirelim. Salça ve suyumuz, sıcak su. Evet, dolmalarımız hazır. Ocağımıza koyalım. Ocağımıza koyduk. Altını yakalım. Kaynadıktan sonra hemen kaynamaya başladı. Altını kısıyoruz. Kapağımızı kapatıyoruz. Kısık ateşte pişiyor. Evet, dolmalarımız pişti. Arzuya bağlı olarak bunu borcama aktarıp fırına süreceğiz. Ama fırına sürüldüğünde çok daha güzel, çok daha lezzetli oluyor. Muhakkak uygulamanızı tavsiye ederim. Şimdi ben bunları fırına süreceğim. Fırınımıza koyuyoruz. 190-200 derecede. Üzeri kızarana kadar fırında tutalım. Dolmalarımız fırından çıktı. Gördüğünüz gibi çok da güzel kızardı. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun.